Son seçimlerde Akıncı'nın kaybetmesi tamamen Türkiye'nin ortaya koyduğu bir komplo ile şey edildi. Bakıyorsunuz Karpaz'daki seçim sonuçlarına, birinci seçimde, yani birinci turda e, örneğin Yarköy'den iki yüz oy almışken Akıncı, ikinci turda bir bakıyorsunuz bu otuza düşmüş. E nasıl oluyor bu? Çünkü gidip orada bizzat Ankara'dan gelenler çalışma yapmış ve bunu da başarmış. E zaten hesap kitap meydanda yüzde şu kadarlık bir oyu bir taraftan öteki tarafa kaydırırsanız istediğinizi seçtirirsiniz. Şey de böyle seçildi.
dört bin on beşti zaten oy farkı.
Evet, fark o kadar.
dört bin on beş.
Yani onun yarısını alacaksın, yarısı bu tarafa kaysa. Yani bu kadar küçücük bir toplumda bunu manipüle etmek, istediğini seçmek ya da seçtirmek mümkündür. Bütün bunların karşısında ne yapmak gerekir diye sorulursa, yapılması gereken birinci iş, biz bu toprakların sahibiyiz ve bu topraklarda söz hakkı bizimdir deyip ayağa kalkmamız lazım.